Crayola deneyi. Zihin oyunları. Şimdi lütfen ekrana bak.
What I need you to do is stare at the screen. There's going to be a dot in the middle of the screen, and you're going to keep your eyes on that dot.
Ortasında bir nokta göreceksin. Gözlerini o noktaya sabitlemeni istiyorum. Gönüllülerimizi dinlemeden önce size de bizimle oynama şansı verelim. Oyun 2. Yine daha önceki gibi görüntünün ortasındaki noktaya bakın. Noktaya bakıyor musunuz? Renklerin daha uzun kalması için bir ipucu. Görüntü siyah beyaza dönüştüğünde gözlerinizi noktadan ayırmadığınızdan emin olun. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Bu kaleyi renkli mi görüyorsunuz? Ama gözlerinizi oynatırsanız aslında siyah beyaz olduğunu göreceksiniz. Çok şaşırtıcı değil mi? Bakalım gönüllülerimiz de sizinle aynı deneyimi yaşayacak mı?
Keep your eyes on the dot.
Gözlerini noktadan ayırma.
Nasıl? Ama renkli gördüm.
Her şey renkliydi. Ağaçlar yeşildi ve her şey renkliydi.
Peki o renkleri oraya beyninin yerleştirdiğini, aslında görüntünün hep siyah beyaz olduğunu söylesem ne dersin?
What if I was to say that the colors were put there by your brain? They were never on the screen.
Sana inanmazdım.
What if I was to promise?
Yemin etsem?
İstediğin kadar yemin et. Ben ne gördüğümü biliyorum.
Bu çılgınlık.
Siz de onlar kadar şaşırdınız mı? Gönüllümüz Paul çok güzel bir yorum yaptı.
Gerçekten renk görmediğimi söylüyorsun. Peki o renkler nereden çıktı?
İşte çok yerinde bir soru. Beyniniz siyah beyaz bir fotoğrafı içinde hiç renk olmadığı halde nasıl renklendirebiliyor? Bu soruyu Yale Üniversitesi'nden psikolog Brian Scholl'a sorduk.
We have millions of photoreceptors in our eyes that help us to see color.
Gözlerimizde renkleri görmemizi sağlayan milyonlarca fotoreseptör vardır.
Now, when you stare at the same color for a long time, the cells that are responsible for that color, they get tired and they don't respond as strongly.
Aynı renge uzun süre bakarsanız o renkten sorumlu hücreler yorulur ve aynı güçte çalışmamaya başlarlar.
Bu görüntüye bakarken kırmızımsı turuncuyla ilgilenen fotoreseptörleriniz biraz fazla yoruluyor.
Sonra görüntü siyah beyaza dönüşünce bu yorgun hücreler yeterince iş göremiyor ve daha aktif hücreler eksikliği tamamlıyor.
Then when the image flips back to black and white, those tired cells can't pull their weight, and it's the cells for the complementary colors that are more active.
Turuncu ve mavi tamamlayıcı renklerdir. Bu yüzden turuncu tonlar kaybolduğunda beyniniz bu siyah beyaz görüntüye mavi rengi ekler.
The result is that we experience a vivid sensation of color, even when in this case, the color's not really there.
Ve sonuç olarak bu örnekteki gibi hiç renk olmasa bile biz çok canlı bir renk hissi deneyimleriz.